Bir dursana kardeşim.
Tamam içerisi.
Emrimiz sakin ol. Bir dur kardeşim. Bize abi özür dilerim, teröristi yakalasan muamele muamele yapan. Komiserim özür dilerim.
Telefonla beni
Tamam özür dilerim, ben arabayı kullanmıyorum.
Bak orada da başka bir araba çarptı.
Tamam, ben bu arabayı ben kullanmıyorum.
Abi ben işlem yapacağım. Üflemek istiyor musun?
Ben arabayı ben kullanmıyorum. Kardeşim ben arabayı kullanmıyorum. Durdurabileceğim bir kavram yok. Benim suç unsuru bir kavramım yok.
Şimdi bu iş
Beni burada durduramazsın.
abi kelepçe bir çıkarsan doktor raporu alacağız ya.
Şimdi bir dakika, bir dakika vardır. Aralım ne diyor?
Bulacağız, o da bulacağız.
Bırak araba, arabanın sürücüsü beni, beni götürün, arabayı bağlamadan, arabayı çekmeden otoparka beni götüremezsin. Bir dakika dur.
Öyle nasıl öyle bir kural var ya?
Nasıl götüremezsin?
Ha?
Bir dakika dur kardeşim, bana ne yapıyorsun?
Sen ne bağırıyorsun lan?
Hayırdır?
He? Ne var?
Hayırdır?
Abi kelepçe çıkart ya. Kelepçe çıkart.
Hayırdır lan?
Kelepçe çıkart. Bağırma. Çıkart, kelepçe ver abi.
Çocuk oyuncağı burası.
Allah ya.
Görün Mehmet Oncu.
Allah Allah, ne bağırttırıyorsun ya, seninle mi uğraşacağız?
Tamam tak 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 kelepçeyi, kelepçeyi tak.
Gelsin bir gelsin.
Bir dakika.
Tak kelepçeyi.
Bir gelsin. Neyse öyle bir taşıma çekmiyor.
Yarın say, sayın valime varıp
on dörde bilgi verelim. Aa, ara komiseri.
Gel.
yarın sayın valime vardığımızda da bu, bu, bu harekette biz bulunduk dersiniz.
Tamam. Bu arada tamam.
Tamam.
Kimliğin yanında mı?
Lan ne yapacak kimliğimi sen benim?
Tamam.
Kimliğimi ne yapacaksın?
Sen kapı.
Yarın sayın valime de vardığımızda bu kelimeleri söylersiniz. Aç, aç.
Ben Seyfi komiseri aray arıyorum. Yola çıkartma, bir şey yok ya.
Kapat da, kapat da çok konuşma.
Osman. Kapat kapat, ne muhatap oluyorsun?
Kapat.
Kapat.